94.0 Radyo Aktif'te pazartesi, çarşamba ve cuma günleri saatler 8'i gösterdiğinde Bay J ile Aktif Kahvaltı programı başlıyor. Bugün de öyle oldu. Aktif Kahvaltı programı şu andan itibaren başlamış bulunmakta. Ve zaman, evet, günaydın, hoş geldiniz. Güzel bir güne başlayacağız. Güzel şarkılar sizlerle birlikte olacak diye diye geçip gidiyor. Bugün Kasım 15 ve bir ayı daha yarıladık ve zaman gerçekten tutulamayacak derecede hızlı akıyor. Umarım siz de bu zamanı çok iyi değerlendiriyorsunuzdur. Zaman kesinlikle çok önemli hepimiz için. Biz bugüne uyandığınız bu haftanın son iş gününde sizlere eşlik edeceğiz. Bulunduğunuz ortamlarda güzel şarkılar var. Tabii ki günün içinden haberler var, gazete başlıkları var. Bunun yanı sıra istek anlarımız da var. Sizin seçiminiz olan şarkılara da bu frekansta yer vereceğiz elbette. Tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Biz şu anda evet, bu şarkının introsu itibariyle <laughs> plakasına sahip olduğu 61 plakalı ilden sizlere sesleniyoruz. Yani Trabzon'dan sizlere sesleniyoruz. Ve bizim şehrimizde her ne kadar kasvetli bir hava varsa da umarım sizin için durum biraz daha farklıdır. Hoş geldiniz tekrar.
İçimde kırılıp kalır ağlayan sesin.